Tuğyan Ülkem Gülter. Artık her şey çok net. Bir kadın öldü. Bir anne hayatını kaybetti. Ve ortaya atılan iddialar ve dahi deliller bize gösteriyor ki Güllü evlatları tarafından öldürüldü. Ortadaki deliller gösteriyor ki Güllü'nün kızı Tuğyan annesini aşağıya itmek suretiyle acımasızca hadi bay bay diyerek itiyor ve onun ölmesine sebep oluyor. Ses kayıtları artık çok net. Her şey artık çok net. Aslında artık şunu söyleyebiliriz. Sanatçı Güllü'yü kızı öldürdü. Hayata bir evlat getiriyorsun. Belki gerçekten annelik yapamıyorsun. Belki kızının hayatını cehenneme çevirdin. Belki kızın intiharı da düşündü. Ama hiçbir anne öldürülmeyi hak etmez. Ne olursa olsun.